Merhaba arkadaşlar. Kırklareli Üniversitesi Bilgisayar Programcılığı 1. Sınıf öğrencilerinden Arda Ece ben. Bugün sizlerle birlikte programlama temelleri final ödevimin birinci sorusunu çalıştırma kısmına yapacağız. Kodları bir önceki videoda yazmıştım. Soruyu hatırlatayım sizlere. Girilen bir sayının tau sayısı olup olmadığını bulan kodu yazın. Biz bir önceki videoda bu kodu yazdık zaten. Gördüğünüz gibi. Zaten şu anki videoda aynı playlist içerisinde hem kod yazımı hem de çözümü bir playlist halinde. Ona da dilerseniz ulaşabilirsiniz. Şimdi bu kodu çalıştıracağız. Tau sayısından bahsedecek olursam da bir sayının pozitif bölenlerinin, yani kaç tane pozitif böleni olduğunu buluyor. Atıyorum bir sayının 16 tane pozitif böleni var ve o sayı 16'ya da tam bölünüyorsa bu sayı tau sayısı oluyor. Şimdi bir çalıştıralım. Bir deneyelim, görelim. <clears throat> Bir sayı giriniz. Hemen girelim. Evet, gördüğünüz gibi 16 adet pozitif böleni varmış fakat 16'ya bölünmediği için tau sayısı değilmiş. Bir daha bir deneyelim. Evet, 4 tane pozitif böleni varmış ve tau sayısı değilmiş. Bir daha bir deneyelim, tau sayısı bulalım. Evet, yine tau sayısı bulamadık. 456.858 tau sayısı değilmiş. 256 deneyelim. 256 da tau sayısı değil, bölenleri burada. Son kez büyük bir sayı girelim. Evet, biraz uzun sürecek. Çünkü 854 milyonlu bir sayı girdim. 16 tane böleni varmış fakat tau sayısı değilmiş. Hemen bir tane tau sayısı yazalım. Çalışıyor mu diye bakalım. Evet, 12 tau sayısı bu arada. Bölenleri 1, 2, 3, 4, 6, 12. Toplam 6 tane pozitif böleni var ve 6'ya da bölünebildiği için tau sayısıdır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.